Bu videoda API'miz için gerekli olan route'ları oluşturma işlemini göstereceğim. Route oluşturacağımız için notlar.js dosyasına geliyorum. Routes klasörü içerisinde bulunan. Burada ilk olarak get metodunu oluşturmuştuk. Diğer gerekli olan metotları da bu videoda oluşturacağız. Tabi API oluşturuyoruz. O yüzden URL'imizi de ona göre tanımlayalım. Yani ben burada slash demeyeceğim. İşte slash API slash istediğimi diyeceğim. Böylece burada localhost 3000 değil, o URL'i kullanacağız. Şu an için localhost 3000 dediğimde bütün notlar geliyor. Bunu düzenleyelim. Düzenleme işlemini server.js içerisinde yapacağız. Burada node route'u kullanırken bu route için geçerli olan bir URL de verebiliriz. İlk parametresinde tanımlayalım. Geliyorum, slash API diyorum. Slash notlar. Slash API slash notlar dedikten sonra buradaki gerekli olan metodunda path'ini verdikten daha sonra çalıştıracağız. Yani ben artık localhost 3000 dediğimde hata verecek ama ben slash API slash notlar dediğimde yine bütün notları görebileceğim. O zaman diğer metotlarımızı oluşturalım. ID'sini bildiğimiz bir notu döndürmesini istiyorsak router nokta get diyorum. Şöyle ID'yi tanımlayacağım. Slash 2 nokta üst üste ID diyorum. 2 nokta üst üste ID demem bu ID verisinin değişken olacağını söylemem oluyor. Yani ben buraya 2 yazdığımda 2 bilgisini yakalayarak 2'ye ID'li notları döndüreceğiz. 5 yazdığımda 5 bilgisini yakalayarak 5 nolu 5 ID'li notları döndürmüş olacağız. Tabi burada yine req ve rest parametresiyle bir callback fonksiyon tanımlıyorum. Cevap olarak da şimdilik res.json diyorum. Msg template string kullanalım. Template string kullanmamın amacı içerisinde ID bilgisini de göstermek. Dolar süslü parantez diyorum. ID'yi yakalayalım. ID'm nerede olacak? Gelen istek içerisinde olacak. Bir parametre olduğu için isteğin içerisindeki parametrelerde olmasını bekleyeceğim. O yüzden req.params diyorum. ID olarak isimlendirdik. Nokta ID dediğimde burada gelen ID'yi yakalamış oluyoruz. ID'li notu getir diyelim.
Evet, şurada fazladan bir süslü parantez yapmışız. Bakalım. API slash notlar slash 7 dedim. Send işlemi sonucu bana 7 ID'sini yakaladığını görüyoruz ve 7 ID'li notu getir mesajı döndü. 3 diyecek olursam bu sefer de 3 ID'nin yakalandığını gördük. Loglama içerisinde de path'imiz gördüğünüz gibi slash API slash notlar slash 7 ve slash 3 olarak dönüyor. Ekleme işlemini yapabilmek için post metodunu kullanmamız lazım. Post metodunu tanımlayacağım. Router.post diyorum. URL'i veriyorum. Ekleme işleminde veriler üzerinden gideceğiz. O yüzden burada direkt slash URL'ini verebilirim. Aynı get'teki bütün notları döndürdüğümüz get'teki slash'ta olduğu gibi. İkinci parametresinde req ve res diyeceğiz. Bizim verimiz gelen istek içerisinde bulunacak. O yüzden req.body diyerek veriye erişmiş olacağız. Tabi burada post metodu sonucu body'nin içerisinde verimizi tanımlamamız lazım. Şimdilik bir mesaj döndürelim. Res.json diyorum. Süslü parantez yaptım. Msg yeni not ekle diyelim. Tabi string olması lazım. Yeni not ekle diyorum post işlemi için. Tabi silme ve güncelleme işlemlerini de tanımlayacağız. Silme işleminde de ID bilgisine ihtiyacımız olacak. Router.delete metoduyla silme işlemini yapacağız. Slash iki nokta üst üste ID diyorum. ID bilgisini yakalıyorum. Req ve res parametresiyle fonksiyonumu yine tanımladım. Ve ID bilgili notu silme işlemini yapacağız. O yüzden şuradan kopyaladım. Yapıştırdım. Notu sil. Silme işleminde body'ye ihtiyacımız yok ama güncelleme işleminde body'ye ihtiyacımız bulunuyor. Silme için de buradan Postman'den yine delete işlemini seçmemiz lazım. Put ve patch metotlarıyla güncelleme işlemini yapabiliriz. Şimdi ben patch metodu için router tanımlaması yapıyorum. Router.patch dedim. Patch metodunda da güncellenecek olan notun bilgisi lazım. O yüzden ID'yi parametre olarak veriyorum. Req ve res parametreleriyle burada da req.body içerisinden body'yi yakalayacağız ve güncellenecek olan bilgisine erişeceğiz. Patch dedikten sonra notu güncelle diyorum.
Onu da deneyelim. API slash notlar slash 3 dediğimde delete için bir hata verdi burada. Gördüğünüz üzere. Şurada hatanın sebebi nokta olması. Tekrar çalıştırdım. 3 ID'li notu sil dedi. Patch dedim. 3 ID'li notu güncelle dedi. Put dersem ne olacak? Hata verecek. Çünkü burada put metodunu tanımlamadık. Güncelleme işlemi için patch metodunu tanımladık. Hemen şuraya yorum yazalım. Güncelle, sil, ekle, listele. Yani CRUD işlemlerini yapmış oluyoruz böylece.